Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni kılıf aldık.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni kılıf aldık.
Arkadaşlar ablam aynı kombini. Ablam, abla seni göstereyim mi?
Evet.
Arkadaşlar ablam kıvırcık olduğu için kafasında bone gibi bir şey var.
Zenci gibi oldu işte.
<laughs> Aa. Evet arkadaşlar yeni kılıf. Yeni kamera şeyi de var. Saçıma bakın ya, ablam yaptı.
Zenciler de bana aynı sebepten mi takıyorlar?
Bırak ay.
Bence saçları o kadar
Göster. Evet.
Onların telleri üretiyor.
Stinky little baby.
Ha, telleri derken kılları
Ee,
Saç telleri.
diyorsun. Saçları o kadar kıvırcık ki dönüp tekrar onlara
arkadaşlar bir anı vardı.
Evet.
tak dönme ihtiyaç şeyleri var.
Nasıl?
Iy, arkadaşlar ablam o soru zannettim.
Arkadaşlar yani çok güzel. Ben bu küflü peyniri çok seviyorum. Bunlar beğenmez Erzurum yöresinden. Ama giderler Fransız'da Roquefort peyniri yerler. Bunun aynısı ama oraya Fransız olunca yiyorlar. Bu arkadaşlar tereyağını sürün, aynı Roquefort peynirinden daha da lezzetli bir peynirdir yani.
Evet arkadaşlar şimdi ben yemeğimi yedim. Aa, tabağım yok orada. Ben burada çikolatayı eritiyorum. Şurada kek var ezilmiş. Bunu yuvarlayacağım, sonra üstüne o çikolatayı dökeceğim. Öyle. Evet arkadaşlar. Üf. Bu kekleri yuvarladım, üstüne çikolata döktüm. Çok da iyi olmadı. Kuruyacak, yiyeceğiz. Arkadaşlar. Oy.
Takılabilir.
Bu şeyler olmuş.
Saç onlar.
Kurumuş çikolata. Şunu alalım. Bandırabilirdim. Ama bandırmadım hepsini. Üstüne döktüm. Çikolata yetmez diye düşündüm ama bayağı yetiyordu.
Ben mi alacağım?
Keşke bandırsaydım. Neyse. Şurada
Ciddiye alacağım.
Ben ciddiye alıyorum bugünden itibaren.
böyle.
Hadi ne yapmışlar?
Al be.
Oha. Arkadaşlar.
Uy.
Pardon, kusura bakmayın.
Ama kek biraz şey olabilir ya.
Hmm. Şey gibi olmuş tam brownie in tennis. Hmm, ne güzel bir şey.
Abla saçımı düzeltsene. <laughs> Arkadaşlar.
İyi oldu.
Tadına ben de bakayım.
Tadı bayağı iyi. Ha, bunu yesene.
Güzelmiş.
Ya.
Şekere dikkat etmeye çalışıyorum. Ama tadı yemin ederim deli iyi olmuş. Şu anda itibaren
Diyet yapıyor.
Hayır, yeni başladım.
Ay.
Ben tatildeyim, bana bir tane.
<laughs> Direkt hepsini ye. Yok babamı da bırak.
Hepsini mi yiyeyim?
Yok babamı bırak.
Abi laptop için stickerlar aldım.
Vay güzel.
Uh.
Evet arkadaşlar, biz hazırlandık. Hazırlandık. Şimdi markete gidiyoruz.
Çok açız.
Evet, ben o kadar değil. Ee, markete gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi um, fileye geldik. Oh yeah. Aslında Özlek. Özlek'in yeri bir yere. Bu, e, işte burası file. Bunun içine gireceğiz. Arkadaşlar kedi var. Kedi fileye girdik. Abim arabayı park ediyor.
Aldım da bir şey ettim.
Abim sonra gelecek. Değil mi?
Evet.
Evet. Bir tane Türk bayrağı.
Güzel e, abur cuburlar aldım.
Evet.
Ben fileyi çok seviyorum arkadaşlar.
Bunlar
Fileye bayılıyorum.
Bu seviyormuş. Bu.
Salatalık aldım.
Uuu. Evet arkadaşlar, abim geldi.
Arkadaşlar domates seçiyoruz arkadaşlar. Keşke annem olsaydı.
Manav abi. Evet, salatalık.
Filede kendiniz tartıyorsunuz. Ben tarttım yirmi lira.
Uuu.
Dört tane alıyorum. Bunların rengi çok mu açık Musa ya?
Hmm. Domatesin kilosu kırk, otuz dokuz, elli kuruş. Salatalık yirmi iki nokta elli. Hmm.
Oha iki yüz lira mı?
Normal mi bilmiyorum. Oha arkadaşlar.
Şeftali mi alsak?
Beyaz nektarin iki yüz lira. Bu bilmem ne şey. Yok, elmaymış o.
Şeftali olur ya, şeftali olur.
yüz on beş lira. Arkadaşlar en son ben Sleepy'nin şunu biliyordum. Yüzey temizlik havlusu. Ama şimdi çıkmış. Şimdi çamaşır suyu katkili çıkmış. Arap sabunu ne alaka çıkmış. Orkide çıkmış.
Lilyum bahçesi de var normalde arkadaşlar. Ama burada görelim.
Ha, pembe mi? Evet.
Galiba.
Evet. Vuu, Arap sabununa şaşırdım ya. Arkadaşlar yine fantastik bir şey buldum.
Yani Temir Hindi yazıyordu ama bu Türkçe demir hindi diye geçmiş.
Slay. Kereviz sapı.
Aslında bu ne biliyor musun?
Abim bunu Maldivler'de yemiş.
Temir meyve demek, hurma demek. Temir hindi in, yani Indian. Yani Hint hurması gibi bir şey demek.
Hmm, hindi.
Türkçe demir hindi gibi geçmiş.
Farklı.
Sanki Türkçe bir kelime gibi duruyor değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bakın bu tam, tamarin Arapçada te, temir hindi olur. O da yani Hint hurması meyvesi denir. Türkçe'ye demir hindi diye geçmiş. Bu da böyle bir bilgi.
Oo.
Açlıktan e, karnım kazınıyor.
Bu ne? Bu ne?
O hala açıklamalar yapmaya devam ediyor.
Bu Akdeniz salatası mı bu? Ne bu?
O ne?
Akdeniz, Karadeniz.
Deneyelim mi? altmış beş lira bence.
Oğlum Kivano mu bu acaba?
Arkadaşlar niye
Şunu
O elli
sıfır
deneyelim.
liraymış. Daha iyiymiş.
buçuktan daha bir şey
Deneyelim hadi.
Tam Kivano olabilir.
yok?
İyi, iyi bir yerini seç.
Aa bakın.
O iyidir ya.
Domates.
Bak şu dıştakine benzer bir şey seçmeye çalışalım.
Biber, patlıcan.
Şu üstü kötü mü olmuş?
Kötü olmuş.
Boş ver.
Oha.
Çürümüş la.
Neye bakabilirim?
Bunlar kötü. Bu en iyisi.
Galiba.
Arkadaşlar ya ben sebze olmak isterdim. Bu ne ya? Abim dedi ki masaj yapıyorlar. Bu ne? Çok iyi.
Arkadaşlar fileye geldik. Albino bir simit bulduk, göster. Görüyorsunuz bu albinolar güneşe daha e, şey oluyorlar.
Hmm.
Burada bir albino genetik hata değil, onlar da bir simit yani sonuçta. Şaka şaka, beyaz susamlı simitmiş arkadaşlar ya.
O nasıl oluyor ya? Hadi bakın. Bu pişmemiş hali, bu pişmiş hali gibi.
Değil.
Çünkü susam beyaz değil mi? Pişince kara olmuyor mu?
Bilmiyorum ama
Ben öyle biliyorum.
Hindistan cevizi bisküvi limonlu. Çok güzel.
Arkadaşlar ben şunu evde yapmıştım. Çok güzel bir tadı var. Ben daha iyi.
Nasıl?
Nasıl? Oo, ben bunları görmüştüm. Kurabiye bunu. Bura pastalar.
Şu an suyla buz olur.
Hayatımda bir kere bas bir kere pasta yaptım.
Karamel bisküvili cheesecake. Çok iyi.
Tam şu an alamayız ama.
O da pasta gibi değildi.
Abi lütfen bir ara alalım.
Bir ara alalım.
Cheesecake iki tane alalım.
Milka hazelnut cake.
Al.
Nut nut. Bilmiyorum ben.
Ne?
Şu an
Arkadaşlar ablam, abla ne için buraya geldin?
Ee, salatalık ve e, turşu.
Şurada turşu var.
Ama daha çok çeşitler diğer tarafta. Onu alacağım.
He. Ben ne için geldim? Abur cubur. Türk abur cuburları. Şimdi başlayalım. Kinder Joy o var mıydı ya orada?
Biz yumurta almamız lazım.
Ozmolar.
Onu unutmayalım.
Tamam. O bu şey vardı. Bence şu güzel.
Ne lan? Crunchy.
Evet, bundan deneyelim mi?
Al deneyelim.
Ben hep görüyorum tam Türkiye'de olan bir şey.
Bunu deneyelim. Ben e, diğerini sevmiyorum. Karpuz.
Evet.
O bunlar buraya bile gelmiş.
Arkadaşlar. Güzel olmayacağını biliyorum. Ama olsun. Bence güzel değildir.
Oğlum Ozmo alalım. Ben çok özledim.
Ozmo. <laughs> Neydi ya?
Çoko krem alalım.
Her şey alacağız zaten. Ee, bunu bu sabah yedim. O flütlü şey bunun bir adamlısı çıkmış.
Hayır Ada. Hadi.
Bunlar bana ucuz geldi.
Oy.
Ay pardon. Çok pardon.
Zıplayıp durma. Şöyle duruyorsun.
Ne bileyim canım istiyor.
Buranın jelibonları çok farklı.
Zıplamak. Harika.
Aa, Crocs. Arkadaşlar Crocs en iyi. Tabii ki Ülker'den daha değil. Lütfen Crocs yiyin, tüketin.
Ee, sen.
Ben buna da bayılıyorum bu arada.
Ben Ülker'e daha çok seviyorum.
Aa, Bumbo. Bayılıyorum.
Aa evet.
Arkadaşlar Gong da mükemmel.
Arkadaşlar ben şu an bir şey almıyorum arkadaşlar.
Gong da mükemmel.
O sonra alacağım. Şimdi size pardon.
Dikkat et. Etrafta insan var.
Çekeyim. Hurma topu. Bunu geçen yemiş miydik ya? Ben yedik diye hatırlıyorum. Bakalım burada Brownie Gold kekler. Don Cake, Donut, Bounty. Bir sürü. Çakma Dubai çikolatası. <gasps> Abla. Abimin aldığı çikolata burada. Abi gelsene.
Ha, ben
Arkadaşlar. Abi.
Efendim?
Planı yapsa böyle daha iyi.
Senin aldığın çikolata.
Aa şu götten.
<laughs> İsmi...
yüz otuz lira. Yani yaklaşık bir elli liradan hesaplasak iki buçuk euro öder yani.
Aa. Arkadaşlar ya bizim getirdiğimiz şey buraya geliyor ya. Ayıp.
Yaptığım şey.
Ne?
Bence bu... Tamam arkadaşlar, ben bütün istediğim aldım.
Ertan abi için getirmişler.
Şu an hiçbir şey almadığım gibi hissediyorsunuz ama ben her şeyi alacağım şu an.
Ha.
Almayı alayım.
Ertan abi için burası bir cennet lan. Ha?
Alacağım.
Oğlum.
Arkadaşlar etler.
Ya şu T-bone güzelmiş, bol yağlı.
Woo. Ben bir etlere gezeyim. Woo. Sos.
The Blood, the Thunder.
Woo. Ben onu severim. Hayır, onu sevmem. Pizzayı severim. Ee,
Kuzu kokar derler.
bura kokuyor. Hayır, bura. Burada çok kokuyor.
Emir Hindi.
Oraya geçtim biraz. Aa, şu tostlanmış zeytine benzeyen zeytin. Izgara zeytin miydi ya? Onun ismi neydi bakalım. Evet, ızgara yeşil. Zeytinler. Ben bir tane vantilatörüm için kilo...
Mochi.
Abi.
Aa mochi mochi.
Abi. Ama onların...
Mochi mochi.
Abi bir tane alabiliriz belki ama tadı güzel değil.
üç yüz lira mı?
O yüz otuz beş.
Ha.
Arkadaşlar. Abi.
Fiyat algımız kaybolmuş.
Bizim bütün böyle orada bur, orada <gasps> abi bunu alalım mı?
Oğlum ya üç yüz lira ne demek?
Bunlardan alalım mı?
Aa bu güzelmiş ha. Fındık ezmesi. Fisko böyle.
Arkadaşlar ama orada olan burada olması biraz üzücü bu arada.
Oğlum iki kat fiyat farkı var ya.
Üzücü bu arada. Ben bunu hep alıyordum.
Krem fıstık.
Abi yüz seksen lira.
Aa bundan şey alıyordum.
yüz seksen lira kaç T L euro ediyor?
Hı? elli üç euro falan ediyor. dört.
Abartı, yüz seksen lira.
Niye oğlum?
elli üç euro olamaz.
üç euro, üç euro.
Ha.
Bu ne lan? Plant based diyor. Vegan Nutella yapmışlar.
Arkadaşlar ben bunu on lira on euroya alıyorum. Neyse. Bu ne çok çirkin.
Erva nerede ya?
Google Ops var. Pardon abi, seni yanlış aldım.
Babam bizi bekleyebilir ha.
Öyle geziyoruz. Dur. İyi çekemiyorum yine. Ben bir şey almam lazım abi. Sabit tuttum, böyle böyle yapmadığım bir şey lazım.
Ha.
Çilek aromalı.
Şunu aldım. Kahvaltı.
Neyse.
Çok biliyorsun.
Arkadaşlar ablamın bölümüne geldik. Burada mısır var.
Alman, Alman turşusu bu. Gewürz gevürken, gürken.
Hiç güzel değil arkadaşlar.
Alman tipi tatlı ekşi hiç sevmiyoruz.
Tatlı kesin. Ona geçiyoruz. İğrenç Hollanda'da.
Zaten biz bundan bıktık.
Evet, hep
Biz keskin sirke seviyoruz.
hep tatlı arkadaşlar. Hep tatlı turşu yiyoruz biz artık. Bıktık, o yüzden turşuyu seviyoruz.
Koçan, koçan mısır turşusu gözümde kaldı.
Evet. Sarımsak. Uuu, pancar. Bakalım fantastik bir şey. Közlenen, közlenmiş biber. Kırmızı biber. Yok ya, fantastik bir turşu bulamadım.
Çocuk öyle. Şimdi satın alacağız
Lütfen
Arkadaşlar.
bunları.
alabilir miyim?
Arkadaşlar kediler. Ee, yemek sandı herhalde. Kediler. Bay bay kediler.
Evet arkadaşlar, abim e, oto, araba sür, araba sürüyor ve e, bir sürü challenge'la karşı
Ehliyetim yok, ehliyet. Ha, Türkiye'deyiz lan, var anası.
<laughs>
Ya bu ne, bu şeye göre mi?
bir sürü challenge'la karşı karşıya. Çünkü sağdan soldan yukarıdan aşağıdan arabalar ve insanlar ya yağıyor.
Ya anasını ya, zaten trafik var.
Polis. Polis. Trafik polisiymiş.
Zaten trafik had safhada. Biz buradan nereden gideceğiz ya?
Gerçekten çok korkunç.
Buyurun buyurun.
Türk bayrağı sanmam mı değilmiş.
Ben bari gideyim ya.
Çok garip bir trafik şey var. Çok zor.
Hmm.
Hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Evet şimdi gerçek polis.
Vallahi
Dördüncü Türkiye böyle.
Allah bir şeyler patlıyor.
Her yerden de hep sesler geliyor. Sağdan soldan.
Çat çut.
Adıyaman çiğ köftesi mükemmel. Öneririm. Sağdan araba.
Buyur abi buyur, bak sana yol verdim. Sen almadın, ben verdim.
Bakın şurada şeyci var. Karpuzcu. Burada Lina var.
Bir şey de düzgün olsun şu. Neyse belki de bu.
Lina şu an sad.
Evet arkadaşlar geldik.
Sen.
Kahvaltı yaptığımız yere geldik.
Saçımı zaten.
Işık o kadar kötü ki çok kötü gözüküyor.
Işık kötü mü?
Hayır, ışık güzel ama kamerayla kötü gözüküyor.
Bakayım ben.
İyi. Bak.
Kameran pis kanka. Hemen bakayım.
He, olur ya.
Arkadaşlar köpek balığı. Denize girmiş ya.
Köpek balığı diyor.
Flash'tan açmam lazım. Gözükmüyor ya.
Orada şey var, dondurmalar var.
Evet.
Bunları da almamız lazım.
Yine o karışım. Bandır.
Evde bir tane yoğurt var ama bozulmadıysa onu yiyelim.
Ye.
Ha, biz küçük yoğurt aldık zaten. beş yüz gram.
Ha.
Arkadaşlar şimdi ben gariban kaldım ve abim yine. Yemeğimiz yok. Ben bunu istemiştim. Babamın hamsi.
Şeftaliler kimindi?
Burada.
Şimdi abime benim tek içeceği var. Salata.
Vay vay vay, bu karides efsane arkadaşlar ya.
Bunun ismi ne?
Ee, kalamaris aynen.
Kalamar. Kalamar.
Bu yediğiniz karides başka hiçbir
Kalamar.
Ee, karides.
yerde yiyemezsiniz.
Karides arkadaşlar ben seviyorum baya. Şimdi tadalım.
Abi açar mısın?
Tereyağlı. Ekmekle batırabilirsin tereyağını, öyle güzel.
İlk siz yiyin.
Sen niye açmıyorsun?
Uuu. Şimdi ben yiyeyim ama sıcak.
Biliyorsun sonra.
Arkadaşlar abim göz yiyecek. Ye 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 ye.
Yiyeyim mi? Ama şu bu kısım yenmiyormuş biraz daha.
Ye ye ya.
Baba tuz atmadın değil mi?
Yiyeyim mi? Rating.
Tuz atmadın değil mi?
Ye işte uzatma.
Attım da bir daha atabilirim.
Babam o Alman...
Arkadaşlar arkadaşlara
Sen olsan belki sen de öyle yapardın.
Kusura bakmayın arkadaşlar ya, biraz evet.
O iyi bir adam ya. Çok iyi.
ayıp ya. Aa bu arada benim yemeğim geldi.
Ben seviyorum.
Evet yani cidden iyi bir adammış.
Hmm.
Abimki çupra. Ablamki aynen. Mez mez git. İş. Şöyle bölüm fazla büyük oldu ama yiyin siz. Yediler. Aslında limonlu da yiyin bir dakika. Arkadaşlar uuu, yiyin bakayım. Limon sağlıklı.
Kalamarlar soğumadan.
Aynen öyle.
Bu her şeyi eliyle yiyor. Bir şu balığı eliyle yediği için artık her şeyi eliyle yiyor.
Babamın hamsisi güzeldi.
Abi cidden kameram kötü işte ya.
Benim de de kam...
Abi akşam olunca ha şeyi takınca mı?
Ha.
Bence olabilir.
Ha bence akşam olunca ya.
Benim de kameramda bir şey var.
Akşam olunca aynen. Kalite biraz şey olur. Işık olmadığı için de.
Wow, köpek hala orada. İyi gözükmüyor.
Bana şey üzücü yanı. Mesela gidiyoruz yemek yemeye dört diğer yerlerdeki gibi değil.
Ay. Ay ay ay
Fark
Hepsi bir arada.
ay.
Yer güzel olur, balık güzel olmaz, gelmez.
Arkadaşlar şimdi yedik. Şimdi gel abim giderdi.
Yer güzel, balık güzel.
Şimdi benim de kuzenim olduğu için ben de gideceğim abime.
Mesela ben orada su içiyordum.
Nasıl?
Ee,
Evet, Satır Box'a gidiyoruz arkadaşlar. Loca'nın oraya gidiyoruz.
Su içiyordum.
satır baksa arkadaşlar.
Ya da iyi akşamlar, teşekkür ederiz falan.
Boykot muydu? Evet. Şimdi gidiyoruz. Ay. Evet arkadaşlar uzun bir gün ardından eve geldik. Kuzenimle video çekmedim. Neden bilmiyorum. Bu kadardı arkadaşlar. Üstümü bile giydim. Çekmeyi unuttum. Uykum yok. Bakmayın öyle gözüm falan şey yaptım. E, kıştım. Tamam, abone olun, izleyin. Like atın. Bye bye.